İyi akşamlar.
Yavaş yavaş sakin. Ne oldu amca anlat.
Hekimoğlu oğlum. Dinle beni. Şey var diye bu test mes filan. Bunları boş ver. Ben istemiyorum ben. Duydun değil mi beni? Yapma sakın.
Senin ufaklık bozulmasın sonra.
E, tamam oğlumdur. Ben onu çok seviyorum ama beni rahat bırakmıyor. Benden bir türlü vazgeçmiyor.
Vazgeçer vazgeçer. İddia girelim mi kırk lirasına?
<laughs> Yok doktor bey, yanlış anladın sen. Yani ben onsuz hiçbir şey yapamıyorum ki. Bunamışım muamelesi yapıyor bana. Yani artık burama geldi. Şimdi gideceğiz, evde baş başa kalacağız. Kıyamet kopacak. Artık çok fena sıkılıyorum. Her şeyime karşı.
Acaba diyorum senin ufaklığa bunu alıştıra alıştıra mı söylesek? Zamanımız bol nasılsa. Hı?
Ha yok, acizane benim bir fikrim var. Şimdi siz alın bunu. Alın alın bunu. Bunu alın. Şey yapın. Testler çıkmış gibi yapın. Benim artık daha fazla bakıma ihtiyacım olduğunu, bir huzur evine yatmam gerektiğini söyleyin ona. Onu ikna edin. Ama şöyle büyükçe olsun. Müstakil böyle. Tek özel oda. Biraz paraya kıysın kerata değil mi ya?